Demek evlendikten sonra bile ailenin yanında kalıyorsun, öyle mi?
Ne söylememi istiyorsun?
Biliyor musun, daha bu sabaha kadar. Bundan emindim aslında. Yani belki bir gün, belki Senem'le evlenirim diyordum. Ama bugün ne gördüklerimize inanacağız, ne de duyacağımız hiçbir şeye Aliye. Sadece kalplerimizin sesini dinleyeceğiz. Çünkü kalp gözün görmediğini bilir. Duyulmayanı işitir. Kalp her şeyi bilir.
Sonunda gerçeği öğrendin demek.
Namaza gitmiştim bugün. Gerçeği orada öğrendim. Cevapları bulmak için Allah'a yakardım. Aliye nasıl böyle bir şey yapar diye. Bu bir yıl boyunca bir şeyi çok iyi anladım. Yaşam dediğimiz şey çok kısa Aliye. Bu bir yılı kaybettik. Daha fazlasını ziyan etmeyelim. Yepyeni bir başlangıç yapalım Aliye. Sen ve ben. Sana söz veriyorum, her şey çok farklı olacak. Geçmişi unut. Her şey hiç olmadığı kadar güzel olacak. Çok daha güzel bir evliliğimiz olacak Aliye. Yeter ki, yeter ki bana bir şans daha ver. Söyle Aliye. Bir şans verecek misin? Söyle Aliye. Evet mi hayır mı?
Söyle Alya. Evet mi hayır mı? Alya, bana hemen bir cevap vermeni istiyorum.
Hep senin isteklerin, senin arzuların önemli. Tek bildiğin bu değil mi? Beni boşarken olduğu gibi. Yine sen öyle olsun istediğin için benden geri dönmemi istiyorsun. Ben kimim Zain? Kimim ben? Senin eski karın mı? Sevdiğin kız mı? Dayısının yeğeni mi? Yoksa kendine saygısı olan genç bir kız mı? Biliyor musun Zain? Bir kız sevilmeyi ne kadar isterse istesin, her şeyden önce saygı görmek ister. Saygı olmayan bir ilişkide sevgi de olmaz. Sen dayısının yeğenini sevmeyi öğrendin belki. Ama ona ne geçmişte saygı duydun, ne de bugün saygı duyuyorsun. Bir yıldan beri yapayalnız olduğumu biliyor muydun Zain? Yabancı bir şehirde, hiç tanımadığım insanların arasındayım. Senin kadar para kazanmıyor olabilirim. Ama onurumla yaşadım. Ve gelecekte de onurumla yaşamak istiyorum. Bu yüzden yalan söyledim. Yeniden evlendiğimi söyledim. Bugün hayatıma dönmene izin vermekle onurumu kaybetmeyi göze almak istemiyorum. O yüzden gitsen iyi olur. Rica ediyorum.
Alya lütfen canım. Bana bir şans daha ver.
Hayatıma geri dönmeni istemiyorum.
Alya. Lütfen dinle beni Alya.
Alya, bana bir şans daha ver Alya. Alya, bir şans daha ver bana. Sana söz veriyorum her şey güzel olacak. Biliyorum benim seni sevdiğim gibi sen de beni seviyorsun Alya. Bunu yapma bize. Alya, beni dinliyor musun? Biliyorum canım, sen de çok üzgünsün ama lütfen bunu yapma, yapma. Alya, lütfen yapma bunu. Bugün sana, bugün sana üçüncü kez boş ol diyor.
Hala sizi bekliyorum bayan. Nereye gideceğimizi söylemediniz.
Zeyn? Zeyn dur lütfen.
Üzgünüm ama duramam Alya. Bunu yapamam.
Dur dedim Zeyn.
Durmayacağım Alya. Bunu yapamam.
Sana hemen dur diyorum Zeyn, yoksa yemin ederim atlarım. Dur dedim.
Alya lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.